Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yanımda Cem var. Ben varım.
Halit abi.
Ali var. Ali Ali. Arkadaşlar şu an ben bir kanal açtım. Yarın video gelecek. Güvercin ortakları diye.
Birol abi beni duyuyorsan bizim kümese gelmek istersin. Arka tepe kelebeğimiz var. Beyaz ve arka tepe.
Evet. Bize hediye kuş getirmeyi de unutma.
Siyah. Adana.
Gelirsen.
Evet arkadaşlar, yarın video
İmparator.
Babi.
gelecek. Saat 1'de falan video gelecek.
Ben de olacağım.
Her gün video atacağım arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada kanala abone olmayı unutmayın. Yani şu an video yükleniyordu büyük ihtimal.
Aynen.
Arkadaşlar.
Ya arkadaşlar ben o videoyu atmayacaktım, hani dursun dedim. Attım.
Daha bize çok kuş var oğlum ya.
Var arkadaşlar, kuşumuz tam 13 tane var. Gelecek daha kuş 15 tane daha.
Ben kaçak geçiyorum. Bu arada ben Selanik bakıyorum.
Ben de kelebek şu an
Ben abimle ortağım arkadaşlar.
Onun telefonu şeyi çıktı.
bende arkadaşlar, nasıl diyeyim size, bir sürü var. Yani bir sürü dediğim 13 tane.
Yarrağı çıktı.
13 taneden 3'ünü uçuruyorum. İşte öyle.
Oğlum daha kanatları çıkmadı o yüzden.
Evet arkadaşlar, videomuza like atmayı unutmayın. Abone olmayı. Daha kanalı yeni açtık arkadaşlar. Bay bay bay.
Bay bay arkadaşlar.
Bay bay.
Ne yapıyorsun Cem?
<laughs> Ben böyle yaptım. Ne yapıyorsun Cem?